Arızalı olan tost makineye şu an bakıyoruz. Enerji veriyoruz. Herhangi bir enerji akışı olmadığı için tost makinesinin içini açıyoruz. İçini açıp daha önceki videodan da kısa devre test aleti yapmıştım. Onu deneyerek kablonun sağlam olup olmadığını kontrol ediyoruz. Normal ölçü aletiyle de kısa devre testini teyit etmek amaçlı kullanıyorum. Kabloda herhangi bir sıkıntı yok. İçini açıp içinden termostat düğmesine bakıyoruz. Onda da bir sıkıntı yok. Şurada bir sigorta var. Ona bakıyoruz. Evet, sigorta geçiş vermiyor. Sigortanın değiştirmemiz gerekiyor. Ve sorun çözülmüş olacak. Evet, tost makinesi şu an çalışır, aktif durumda, toparlıyoruz.